Hazır mısın yetmiş beş kişinin yaşadığı köye gitmeye?
Hazırım. Ay saçım yanmış.
Biz şu anda neredeyiz? Uruguay'dayız. Uruguay'ın da Brezilya sınırı tarafına doğru geldik. Bugün Cabo Polonio diye bir köye gidiyoruz. Cabo Polonio'da sadece yetmiş beş kişi yaşıyormuş. Bakalım nasıl bir yermiş. Elektrik yokmuş, internet yokmuş. Muş da muş yani.
Evet, şu anda truck bekliyoruz.
Şu ileride gördüğünüz trucklardan biriyle beraber birazdan kumun üzerinde yolculuk yapıp yedi kilometre sonra da Cabo Polonio yani köyümüze ulaşacağız.
dört saatlik bir otobüs yolculuğuyla geldik buraya. Burası bir otogar şu anda.
Evet, direkt böyle bir yere gelebiliyorsunuz. Şöyle bir otogar bildiğin bildiğin küçük böyle otogar.
Evet, biz sekiz yüz peso verdik ama Uruguaylılar beş yüz yirmi pesoyla gelebiliyorlarmış.
Aynen. Yani kişi başı sekiz yüz peso dediğimizde yirmi dolar gibi düşünebilirsiniz. Kişi başı yirmi dolara geldik. Şimdi buradan da gidiyoruz.
Buradan ne kadar verdik? Buradan da tra...
Buradan da üç yüz elli verdik kişi başı. Yani üç yüz elli peso da ortalama sekiz dolar falan.
yedi buçuk.
yedi buçuk sekiz dolara da truck için para verdik. Haydi o zaman Cabo Polonio. Düşeceksin şimdi.
Uykum var birazcık. <laughs> Yol yorgunuyum.
<laughs> Bakayım.
Burnum akıyor mu? Akıyordur. Biniyoruz mu?
Az kaldı.
Hadi binelim.
Birazdan.
Yukarı çıkacağım.
Nah çıkarsın.
Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp konuşuyorsun.
<laughs> Gel bakalım.
<laughs>
<laughs>
Geldim.
Geldi. Ve Cabo Polonio başlıyor.
Arkadaşlar yoldayız. <laughs> Çok heyecanlı.
Ses nasıl geliyor bilmiyoruz ama biz başladık. <laughs> Arabanın üstündeyiz.
<laughs> Evet, üst kata çıktık.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel <laughs> şu an. Biz buradan yürümeyi düşünüyorduk bu arada da.
Abi
Hani eğer e, na, bulamazsak falan diye sanırım.
yani
Şu an kumlardan
yani şu yolda
tamam.
altı kilometre böyle gidiyoruz.
altı kilometre.
Hiçbir ulaşım yok oraya. Başka hiçbir ulaşım yok. Sadece bu araçlarla gidilebiliyor.
Ne dolmuş, ne otobüs, ne araba, hiçbir şey.
Araba da araba böyle araba.
Evet.
Bu ses acaba ne kadar gidiyor bu arada mikrofona bilmiyorum. Çünkü hem rüzgar var hem arabanın üstündeyiz. O yüzden çok bilmiyorum yani. Oo. Oh. Oh. Oh.
Morardı şu an, her yerim mor. Her gün sürmek ne eğlencelidir ya burada.
Deli misin? İnsan kafayı yer bunu süre süre ya.
Niye? Tabii burada olmak daha eğlenceli şu an, burada oturmak da.
Düşeceksin şimdi. Tut telefonu tut.
İşte geldik, gidiyoruz köyümüze.
<laughs>
Köye gidiyoruz. Köy yolları çok güzel.
Şimdi altı kilometre boyunca bu şekilde gidiyoruz. İleride hemen deniz var. Oraya doğru okyanus var. Oraya doğru gidiyoruz. Şu anda Cabo Polonio'yu gördüm.
Evet, bak şurada.
Uzaktan gözüküyor şu an, bayağı uzakta. Bakalım inşallah bir şey olmadan varacağız.
Hostelimiz de sahil kenarında.
Evet, hostelimiz sahile bir adımmış. Mış ama bilmiyoruz.
Bir adım atıp giriyoruz.
İnşallah. Havada ne güzel.
on yedi derece güzel.
Buz buz. Çok soğuk. on yedi derece. Aynen aynen on yedi, aynen on yedi derece, evet.
Şu anda inanılmaz bir rüzgar var.
Çok soğuk.
Az önce bir tane deniz aslanı gördük. Geldik sayılır. Köyümüz orada. İleride.
Burası da otogarı herhalde. Cabo Polonio'nun. Oh, oh, oh. Ve arkamızdaki şu araçla.
Evet.
Dur şöyle göstereyim.
İndik ve hostelimize yürüyoruz.
Evet, tam olarak şu araçla.
Ben.
Yukarıdaydık. Şimdi hostelimize doğru gidiyoruz. Zaten ne kadarlık yer ne kadar uzakta olabilir diye düşünüp <laughs> böyle yürüyoruz. E, hostelimizin ismi sanırım Lobo Viejo.
Evet.
Bakalım şimdi gidiyoruz.
Zaten iki tane, yani iki üç tane hostel vardı galiba, değil mi? Çok yoktu.
Yok ya, var. on on beş tane hostel var ama iyi hosteller iki üç tane sanırım. Şimdi bulacağız. Haydi.
Uf. O yok ama. O yok. O yok, tamam. Tamam.
Gel. Gel buraya gel.
Atlama üstüme deli.
O seni sevmedi. Buraya gel.
Neden bana öyle yaptın?
Seninle oynamak istiyor çünkü.
Neden bana tekme attın az önce?
Seninle oynamak istiyor. Seninle oynamak istiyor değil mi?
Bak bak bak. Bana yine bana gelecek bak. Yine bana gelecek.
Evet yine sana geliyor. Bana gel hadi, bana gel.
Hop. <laughs> Bir restoran var ama açık mı kapalı mı belli değil. Ha, açık, içeride insan var. Etraftaki evlerimiz tek katlı. Küçük, böyle çok uğraşılmamış. Dört tane tahtayı birleştirip ev yapılmış gibi düşünebilirsiniz. Ve burası da bizim otel, hostel mi? Viejo Lobo ama bizimki bu değil.
Aa.
Bizimki bu değil. Bu bizim baktığımız diğer hostel. Aro Viejo Lobo.
Viejo lobo. Más derecho, izquierda.
Ok, gracias.
Gracias. Dedi ki ileriden dedi sola dönün.
Evet.
Oradan göreceksiniz.
Yalnız garip, hani gençler de var. Sadece elli altmış yaşında insanlar yaşamıyor, bayağı gençler de yaşıyor. Herhalde burası biraz inziva yeri gibi geldi bana.
Evet.
Bir tık.
Değil mi? Gençler ya, gördüklerimizin hepsi gençler.
Evet, yani yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yaşlarında, öndeki çocuklar on dokuz yirmi yaşında en fazla. Buralarda yaşıyorlar. Aslında araba otoservis falan var ya. Böyle küçük küçük bir sürü ev var etrafta.
Oo, vegan.
Tabii burada vegan restoran olur bu arada. Bunların olayı ya veganlık. Zaten bunlar başlattı bunu. <laughs> Şimdi de hostelimizi gördük. Bakın şurası renkli çatılı olan yer bizim hostelimiz.
Yeah.
Etrafımızda aa, kart geçiyor orada. Visa geçiyor bak. Visa geçiyor. Kart geçen yerlerde varmış. Böyle restoranlar var. Şurası yanlış anlamadıysak eğer e, poliklinika yazmışlar. Ufak bir eczanemsi, hastanemsi bir şey gibi duruyor. Hadi bakalım gidelim hostelimize.
Haydi.
Böyle bir yer. Ben çok beğendim. Tam olarak gel yaşa. Yemeğin varsa, suyun varsa daha ne? Böyle. Elektriği de bu şekilde güneş panellerinden alıyorlar. Bakın direkt hostelin üstüne koymuşlar. Bu şekilde elektriğimiz de var. Dumanımız da tutuyor. Suyumuz da bu şekilde geliyor. Yağmur suları. Daha ne ya? Mis. Baksana ya, çok iyi değil mi?
Evet çok güzel. Bunları iplerle tutturmuşlar bak.
Çok dokunmayalım biz onlara yani. Şimdi hostel düşmesin başımıza yani.
Bak ama bak şu yere bakar mısın?
Şu yerler de böyle ya.
Yani görüyoruz şu anda yeri. Hamam da bile var, hamak var. Bak.
Evet, aşağıda hamamımız var. Acıktın mı?
Karnım çok acıktı.
Ben de acıktım. İnelim mi aşağı?
Hı hı.
Go.
Hadi go go.
Hostel.
Kredi kartıyla ödemeli kabul ediyorlarmış sanırım. Bu çok önemli bir şey.
Bunu evet normalde ödeyemeyeceğiz diye düşünmüştük kredi kartıyla.
Evet, dolar veririz diyorduk ama çok iyi yani. Ve hostelimizdeyiz. Hotel, Hostel Viejo Lobo.
Viejo Lobo.
Viejo Lobo.
Vi, ha?
Viejo Lobo.
Viejo Lobo.
Viejo Lobo.
<laughs> Viejo Lobo.
Kürtlük. Viejo Lobo.
<laughs>
Viejo Lobo.
Viejo Lobo.
Allah'ın İzmirlisi.
<laughs>
Hostelde bizden başka kimse yok. Ee, sanırım olmayacak da bizden başka kimse.
Sadece biz varız.
Ee, kadın var. Çocuğu mu, bakıcı mı, ne yaptığını tam anlamadık ama iki tane çocuk var içeride. Biz tam olarak şurada kalıyoruz.
Evet. Şu çatının içinde hatta direkt.
Şunun ön ta- Aynen. Şunun içinde kalıyoruz. Girişimizde az önce gördüğünüz şu tahtanın altından.
Kuru bilinmezliklere geldik. <laughs> Gerçekten bilinmezlik.
Bilinmezliklerde
Şu anda yedide kapanıyor. Nerede restoranımız? yediden sonra yani balık.
şurası. Karşıda restoran.
Buranın lokal balığıymış.
Şinitsiz, evet, şinitsel şeklinde düşünün. Tıpatıp içinde balık olduğunu düşünün.
Balık köftesi yapıyor mu?
Ha gibi düşünebilirsin. Bizde hiç yok öyle şeyler de.
Aynen.
Diyarbakır'da balık köftesi. Ya İzmir'de yaşıyoruz da hiç diye hani annemin olma gelirse balık köftesi yapın dedim.
<laughs> Balık balık köftesini hamsileri birleştiriyorlar. Sonra una buluyorlar. <laughs> Buluyorlar.
Kolum ağrıdı, dur kolum ağrıdı.
<laughs>
<laughs> Kolum ağrıdı tutmaktan.
Una buluyorlar <laughs> kolay.
Evet. Biliyorduk, evet.
Balık köftesine benziyor yani biraz.
Evet neyse. Milanesa'mızı yedik. Montevideo'da on iki on üç dolar olan yemekler burada altı dolar, yedi dolar. Yani yarı yarıya ucuzladı bir anda restoran fiyatı ama bir tane yer oturduk sadece. Başka bir yer bilmiyoruz.
Evet, bir de zaten sadece burası açık dediler.
Ee, evet hosteldeki kadın bir tek burası açık dedi. Bir de market var dedi. O da otobüs durağı işte indiğiniz yerde dedi. Böyle.
Aynı zamanda bize burası pahalı dediler. Biz o yüzden hatta market alışverişi yapıp mı gelseydik acaba buraya dedik ama da ucuz ya, yemek ucuz işte.
Evet. Yani bayağı ucuz.
İyi ki almamışız. Zamanımızda birazcık yoktu ama.
Evet. Zamanımız hiç yoktu. Bu otobüse koşarak gittik yani.
Evet ama benim yüzümden değil tabii ki bu. Senin yüzünden.
Aynen. Aynen.
Uyanmadığın için erken. <laughs>
Doğru söylüyor, çok doğru söylüyor. Neyse biz geldik sonuç olarak.
Evet.
Şu anda Viejo Lobo'dayız, hostelimizdeyiz. Biz yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk, odalarımıza yerleştik.
<laughs>
Artık birazcık şöyle gerçekten ya böyle bir uzanıp böyle bir durası, durasımız var yani.
Kafamızı dinleyelim canım. <laughs> Evet ama gerçekten öyle bir arkaya gösterir misin? Gerçekten gel dur mesela. Dur böyle dur mesela sadece dur. Duruyorum mesela. <laughs>
Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Gerçekten burası durma yeri.
Gerçekten. Hayır durmuş her şey sanki burada.
Ve herkes herkese selam veriyor çünkü zaten yetmiş kişi, seksen kişi falan var şu an burada. O yüzden evet, yani mesela yabancı olduğunu direkt anlıyorlar yani.
Evet, herkes herkesi tanıyor.
Hola, hani hola. Yabancısın yani.
Ama mesela İngilizce de konuşuyorlar birazcık.
Evet, yeterli seviyede İngilizce de var. Bizim için çok önemli bir şey bu. Çünkü İspanyolca daha o kadar öğrenemedik. Daha bu yedinci günümüz mü ne?
Daha değil, hiç çok az.
Ya en azından sayılar mayılar falan filan.
Ha, gracias.
Ne haber, ne yaptın, nasıl gidiyor?
Buenos.
yirmi saniye falan olsa da konuşabiliyoruz. Böyle.
Güzel oldu İngilizce bilmeleri.
Evet, iyi oldu. O zaman bir sonraki video yine Cabo Polonio'dan olacak. Buranın biraz daha böyle bir bakalım derinlerine ineceğiz. Ne kadar derini var, neyi var bilmiyorum da.
İnsanlarla tanışacağız.
Evet, bakalım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet. Görüşürüz.
Şöyle yapayım, dur postaya doğru. Şöyle. Hadi görüşürüz.
<laughs>
Hareketlere bak Allah aşkına ya.